Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. 2025'in ilk videolarından sizlerle birlikteyiz. Bugün elimizde WMF'in Gourmet Plus çelik tencere seti geldi mağazamızda ve şu an kutu açılımını hep birlikte yapacağız. Biz de çok bekledik WMF ürünlerini, mağazamıza gelmeye başladı. Gourmet Plus serisi WMF'in en üst serilerinden biri. Cromagan tabanı olsun. Görmüş olduğunuz gibi birazdan bu seti inceleyeceğiz. Hemen geçelim. İçinde bizleri kitapçıkları, garanti belgesi karşılamakta. Onları da buraya yer edinelim. Hemen tenceremize geçiyoruz. Çelik kapak bir tencere seti istediğiniz doğrultuda. Bu küçük boyu, en minik çelik kapakları, sos tavamız. 4 parçadan oluşuyor bu setimiz. En büyük tenceremiz ve en küçük tenceremiz olmak üzere tüm set burada. Kutumuz gitti. Bu bunun kapağı. Bu en büyük derinimizin kapağı. Bu en miniğimizin kapağı. Burada da evet, şimdi logolara bakacağız. Nerede logolar? Evet. WMF minimal logosuyla cromagan tencere tabanı. Şöyle göstereceğim size özel olarak. Alt tarafta görmüş olduğunuz gibi Made in Germany yazmakta. %100 Sigma tabandan, Cromagan'dan oluşmakta. 18-10 krom nikel çelik ve şurada da buhar çıkış kapağı var. Şöyle belirtmek isterim ki şu ana kadar görmüş olduğum çelik tencere setlerinde en ağır kapağa sahip ki bu kapaktan dolayı basınç ve pişme olarak da size ekstra ısı iletkenliği sağlamakta. Diğer tenceremize geldik. Diğer tenceremiz orta boy bir tencere, yine WMF Gourmet Plus. Kulplar minimal bir şekilde tasarlanmış. Görmüş olduğunuz gibi yine taban aynı şekilde. En minik tenceremiz bizi karşılıyor. En minik tenceremizde de şöyle bir avantaj olacak. Minik tenceremizin kapağı sos tavamızla birlikte uyumlu. Sos tavası yine aynı şekilde minimal bir kulp tasarımına sahip. Çok şık ve farklı bir şekilde bizleri karşılıyor. İç kısımda bulunan litre göstergeleri de size yemek yaparken kolaylık sağlayacak. Evet, WMF tencere setlerimiz mağazamıza gelmeye başladı. Trabzon'da WMF'i sadece ve sadece Hakkı Akyüz'de bulabileceğinizi de tekrardan belirtmek isterim. Detaylı bilgi ve alışveriş için sizleri mağazamıza bekliyoruz.